Merhabalar. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda destekleme ve yetiştirme kursları açılıyor. Bazen hafta sonu, bazı okullar ise hafta içi bu kursu gerçekleştirebiliyor. Bu videoda sizlere DYK kurs kayıtlarını öğrenci için nasıl yapılacağını göstereceğiz gençler. Birlikte bakalım şimdi. İlk olarak Google tarayıcımızı ya da başka bir arama motorunu açabilirsiniz. Evet, arama motoruna e-kurs şeklinde yazalım ve ilk sıradan Milli Eğitim Bakanlığı e-kurs linki geldi gördüğümüz gibi. Buna tıklıyoruz. Açılan sayfada öğrenci girişi var. Öğrenci girişine tıklıyoruz ve 3 tane menü açıldı. E-okul öğrenci girişi, açık liseye kayıtlıysanız buradan giriş yapacaksınız. Eğer mezun olduysanız, 12. sınıftan mezun olduysanız o zaman da buradan giriş sağlayabilirsiniz gençler. Örnek olması açısından e-okul öğrenci girişinden bir tane kayıt yapalım. Kurs kaydı nasıl yapılıyor? Böylelikle görmüş oluruz. Güvenlik kodu kısmına şurada gördüğümüz rakamı gireceksiniz. Güvenlik numarası. TC kimlik numarası kısmına kendi TC'nizi giriyorsunuz. Öğrenci numarası kısmına okul numaranızı giriyorsunuz. Ve son olarak nüfus cüzdanı seri no veya cilt no. Evet, tüm bilgileri girdikten sonra giriş tuşuna basıyoruz. Açılan sayfada sol kısımda öğrenci işleri diye bir menü var. Buna tıklıyoruz. Yine öğrenci işlemleri diye alt menü açıldı. Buradan da kurs başvuru işlemleri diye yeni bir alt menü çıkıyor. Kayıt ekranı açılıyor bu şekilde. Üst kısımda cep telefonu kısmı var. Burada anne ya da babanın cep telefonunu yazıyoruz. Örnek olsun diye ben hepsine 5 şeklinde bir giriş yaptım. Daha sonra alt kısımda da artık ortaokulsanız çıkacak dersler bellidir ya da lise kaydıysa, mezun ise farklı dersler çıkabilir tabii ki. Yapmanız gereken şey çok basit. Buradan dersin yanında öğretmen seçiniz var. Bakın buradaki üçgene tıkladığımız zaman din kültürü için hangi öğretmenler ders veriyorsa onları seçebilirsiniz. Eğer öğretmen fark etmez diyorsanız direkt dersi kurs listesine ekle tuşuna basarak ekleyebilirsiniz. Bakın alt tarafta dersimiz eklenmiş oldu. İsterseniz bu dersi buradan çıkartabilirsiniz. Yine aynı şekilde hangi ders istiyorsanız öğretmen seçimini yapıp dersi kurs listesine ekle diye ekleme şansınız var. Bakın bütün dersleri seçebilirsiniz ya da istediğiniz dersleri seçebilirsiniz. Kaydet tuşu yok. Bu önemli. Hocam yaptık ama nereden kaydedeceğiz? Otomatik kayıt oldu mu şu anda? Evet, kaydet tuşu olmadığı için ekle tuşuna dersi ekle dediğiniz anda aslında otomatikman kaydınız yapılmış oldu. Ve sayfadan çıkış işlemini de sağ üst köşedeki çıkış butonuna basarak çıkabilirsiniz. Evet, DYK kurslarına bir başka ifadeyle hafta sonu kurslarına kayıt nasıl yapılır? Bunu birlikte incelemiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.